Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Maksud kitabından yüz yetmiş sekiz, yüz seksen yediye geldik. Konu isim fail. Daha evvel mazi muzari, emri hazır, nehi hazır yapmıştık. Şimdi isim failin yapımına geldik. Ve emmel failu. İsim faile gelince feyunzaru bakılır. Nereye bakılır? Fi aynil fi'lil madi. Mazisinin aynel fiiline bakılır. Mazisinin aynel fiiline bakılır. Fe in kâne meftuhan. Eğer aynel fiili meftuhsa, mesela bir fiil yazalım. Fethalı olsun mesela. Feteha. Feteha. Aynel fiili fethalı. Meftuhsa burada isim failin vezni olur. Veznuhu vezni nasırun. Nasırun gelir. Yani failun diyelim. Failun. Bunun şeyiniz olur o zaman isim faili. Fatihun. Fatihun. Evet. Demek ki nasırun fatihun. Ve inkâne mezmumen. Eğer zammeli ise, eğer mazisinin aynel fiili zammeli ise, buna bir misal verelim. Nasara yensuru mesela. E şey mazisi. Mazisi zammeli olacak. Bunun misali nedir? Hasune. Hasune. Beşinci bab. Beşinci babtan oluyor bu. Bu durumda feveznu vezni azimun. Azimun gelir büyük manasında. Ve dahimun, dahimun iri manasında. İki vezin demek ki bu. Azimun ve dahimun. Yani hasenun, hasenun mesela. Hasenun gelecek veya azimun, azume yazumudan azimun gelir. Dahume yahdumudan demek ki dahimun gelir. Bu da böyle. Ve masinin aynel fiili zammesi böyle olur. Ve inkâne meksuren. Eğer aynel fiili kesser ise bunun misalinde nedir? Alime. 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 Aynel fiili kesser ise bu durumda ne olur? Feveznuhu, bunun isim fail vezni minel müteaddi. Müteaddiden ne gelir? Alimun gelir.
Alimun. Ne gibi oldu? İşte fetha, evvel okuduğumuz fethadaki fatihun gibi. Yani hanefi'li fethalı olanda, fethalı olanda olduğu gibi. Müteaddiden böyle lazımlı farklı işte. Ve minel lazım, lazımda ise yetti ala erbate evzanin dört vezinde gelir. Lazımda ise meridun. Meridun. Mesela biri bu. Meridun. Bunun aslında manası nedir? Merizda. Meriz, hasta. Ve zeminun. Zeminun kütürüm demektir. Fetizzai. Zeminun zafatayla okunuyor. Kesil mim, mim kesele zeminun. Ve ahmeru. Ahmeru gelir. Ahmeru. Evet. Şimdi ahmeru gelince şuraya hazırlayalım. Müzekkerinde ahmer gelmiş. Ve ahmeru lil müzekkeri. Ahmeru. Ahmeru. Demek ki hamireden geliyor bu demek ki. Masin hanefi keseri. Ahmeru. Ve hamra'e müennesi. Müennesi bunun hamra'e. Hamra'e. Metle okuyoruz bunu. Bir müennesi bil metti. Hamra'e. Hatta buraya şöyle bir şey konur böyle. Uzun met harfi. İşareti konur. Ve cem'uhuma her ikisinin cemisi humrun. Cemileri şuraya yazalım. Humrun. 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 Tesniyesini söyleyecek. Humrun. Nasıl okunur bu? Bizammil ha'i ve sükünil mim. Ha zammeli, mim sakin. Humrun. Vezin bu. Tesniyetü ahmera. Ahmere'nin tesniyesi ahmerani. Bunun tesniyesi neymiş? Ahmerani. Ahmerani. Bunun tesniyesi ne olacak? Ahmerani. Tesniyetü hamra'e. Hamra'nın tesniyesi de hamravani. Bunun tesniyesi hamravani. Hamra Hamravani. Şurada ra uzatılıyor. Hamravani. Humrun. Demek ki ahmeru ahmerani humrun. Hamra'e hamra hamravani humrun. Hamravani. Şöyle tam güzel yazalım da karıştırılmasın.
Hamravani. Hamrun. Evet. İsim failde lazım olunca bu şekilde bir değişiklik var. Diğer vezin atşane. Ahmer'i kızardı. Atşane susadı manasındadır. Atşaneyi şöyle değiştirelim burayı. Atşane lil müzekkir. Atşane. Atşane. Müzekkeri atşane gibi. Vezin bu. Evet. Ve tes evet. Tesniyetu atşane atşanani. Tesniyesini yazalım. Atşanani. Atşanani. Tesniyesi bu. Atşanani geliyor. Ve atşa fettil ayni, fet ayni fethasıyla ve sükün ta'it tığını sükünüyle ve bil kasri kısa okunur. Nedir bu? Ne içindir? İl müennesi müennes içindir. Müennesi atşa. At şa. T cezimli. At şa. Fazla, uzat, fazla uzatmıyoruz. Az uzatıyoruz. Bu bir elif, bir elif miktarı uzatmak fazla değildir. O yüzden kasır demesi o. Ve cem'uhuma itaşun. Hepsinin cemisi itaş geliyor. Bir kesril ayn aynı kesresiyle okunuyor. Ataş. Cemi itaşun. Itaşun. Bunun cemisi de aynı şekilde. Itaşun. Ita. Bunun tesniyesini söylemedi. Şimdi tesniye söyleyecek. Tesniyetü atşa. Atşa yani. Atşa'nın tesniyesi. Atşa. Atşa'nın tesniyesi atşa yani olacak. Atşa yani. Atşa yani. Cemisi itaş. Atşane, atşanani, itaşun. Atşa, atşa yani itaşun. Bu şekilde. Evet. Vaktasartu diyor. Kısa kes, kestim. Kısa tuttum. Neyi? Bizikri ma. O şeyin zikrini ki mümkünü mümkün oluyor. Ne? Dabtuhu. Zapt edilmesi, korunması. Yani kaide olarak korunması mümkün oluyor. Neyden? Minel fail, isim failden. Yani kaideleri koruyabileceğiniz şekilde kısaca size beyan ettim diyor. Demek ki aynı fiiline bakıyoruz mazisinin. Eğer fetalıysa nasırun yani fatihun, alimun e, Katibun neyse artık. Aynı fiil feth olan şeyde nasırun vezni üzere geliyor. Aynı fiil zammeli ise azimun ve dahimun diye iki vezni var. Aynı fiil kesreli ise bakılıyor. Müteaddi ise alimun, lazımdan ise dört vezin var. Birisi merizun, diğeri zeminun, diğeri ahmeru, diğeri de atşanı. Bunlar fiillerin köküne göre değişik bir vezin oluyor işte. Ve terektü terk ettim, ma'dahu fazlasını terk ettim diyor. Kısa yazdım diyor, kısasını attım diyor. Ve embel mef'ul. İsim mef'ule gelince. Şimdi isim faili geçtik. İsim mef'ul bildiğimiz mef'ulün, mensurun vezinin yapılışını şimdi kısaca gözden geçirelim diyor. Ve mef'ul min cemi sülasi. Sülasinin bütün bablarından isim mef'ul. Feveznu vezni mecburun. Mecburun yani mensurun. Mecburun. Mecburun. Yani mensurun. Mensurun. Biri budur. Diğeri ve kesirun. Kesirun. Başka bir vezin. Kesirun. Kesirun. Bak bu yağlı, bu vavlı. Demek ki fiilin aslından değişiyor iş. Fakat zekernel faile, muhakkak faili zikrettik. Fakat zekerna muhakkak biz zikrettik. El faile faili daha vel mef'ulü mef'ulü. Neydi olan? Mine zaidi, zaid olanlardan, fazla olanlardan. Ne üzere zaid? Ale sülasi. Sülasi mücerred üzerine zaid olan on dört bab vardı ya, onların isim fail ve isim mef'ullerini bahsettik. Nerede? Fil masdaril mimiyi. Mimil mastar bahsinde. Ne yapılıyordu? Muzarisinden muzari tarafı atılıyordu. Mesela yükrimu atıyorsun, yerine bir mim getiriyordun. Mükrimun. Sondan bevel kesre ise mükrimun isim fail. Sondan beveli fethe yaparsın. Mükramun isim mef'ul. Evet. Vevzan mübalağatı, mübalağa vezinleri var. Mübalağa vezinleri demek aşırı fazlasıyla yani bir iş yapan isim failde mübalağa vezinleri var. Cehulun, cehul, ziyade cahil demektir. Ve sıddıkun, ziyadesiyle tasdik edici. Kezzabun, çok yalancı. Ve gufulun, çok gafil. Bu neyle okunur? Bizammil gayn. Gu. Gaynın fet zammesiyle ve fa, fa'nın zammesiyle. Gufulun. Ve yakuzun bifet, bifettil yay. Yakuzun ve zammil kafi, kafın zammesiyle. Yakuzun çok uyanık demek. Ve midrarun bol yağmur demektir. Ve miksirun çok konuşan demektir. Ve lu'anetun çok lanet eden demektir. Lu'anetun çok lanetçi. Bizammil lam. Lamın zammesiyle okunur. Ve fettil ayn, ayın fethasıyla. Lu'anetun. Fein eskente, fein eskente şayet sen sükun yaparsan neyi? El ayne. O lu'anetundeki aynı lu'anetun de yaparsan neydi olan bu ayın? Minel veznil ahiri. Minel vezni vezinden. Hangi vezinden? El ahir. Son vezinden, yani lu'anetun vezindeki aynı sakin yaparsan ne olur? Yasır döner. Bimanel mef'uli. Mef'ul manasına döner. Lu'netun dersen o zaman lanetlenmiş. Çok lanetlenmiş.
Lu'anetün çok lanet edici. Böylece isim fail isim mef'ulün de yapımını görmüş olduk. İnşallah bundan sonra şimdi çekimlere geçecek. Yani emsileyi, muhtelifi, muttarit'i tekrar etmiş olacağız daha sonraki derste. Şimdi yani mastarın isim fail isim mef'ul yapımı, mazi muzari, emir nehy yapımlarını görmüş olduk. Bunları değişik misallerde tatbik edersiniz. Kaideleri öğrenseniz çok iyi olur.